Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber basit bir stok takip programı yapacağız. Şu şekilde işte belirli tarihlerde alınan malzemeler, yani stoğa giren malzeme ve çıkan malzemeler ve yanlarında fiyatları var. Şimdi bu stok takiple alakalı raporumuzu oluşturacağız. Bunu çok basit anlamda bu raporu oluşturacağız ama buna ilave olarak iki husus burada çok önemli bu stok takip işlemlerinde. Bir, emniyet stok uygulaması, emniyet stok belirlenmesi. İki, sipariş takip, yani siparişi teyitlenilmiş ama henüz stoktan çıkmayan malzemelerin takibinin stok raporuna ilave edilmesi. Şimdi ilk önce raporumuzu oluşturalım. Bütün giriş çıkışta malzemeleri alalım. Raporumuza kopyalayalım. Buradan veri diyelim. Yenilendir, geçerli seçime devam et. Ve dokuz tane malzeme geldi. Şimdi burada ilk önce toplam girişleri bulacağız. Burada sadece bir kriter olduğu için e-topla yeterli. Birden fazla kriter olsaydı o zaman çok e-topla olacaktı. Kullanacaktık. E-topla diyoruz. Aralık diyor. Aralık malzemelerin olduğu sütun nokta virgül mal, ölçüt malzeme ve girişlerin olduğu sütun. Toplam çıkışları bulalım. Eşittir. E topla aralık malzemeleri olduğu sütun nokta virgül ölçütümüz malzemenin adı nokta virgül toplanacak yer bu sefer çıkışları toplayacak. O sütunu seçtik ve parantezi kapatıyoruz. Bu şekilde buluştu. Kalan stoğu da bulalım. Evet, bunu aşağı doğru çektiğimiz zaman stokla ilgili basit bir raporumuz hazır. Bundan sonra bu listeye altına bu malzemelerin herhangi bir giriş çıkış olduğu zaman raporumuza birebir gelecek. Ancak farklı bir malzeme giriş çıkışı olduğu zaman bu raporun altına o malzeme ilave ettiğimiz zaman, formülü aşağı çektiğimiz zaman o da raporumuza gelecektir. Çünkü burada biz sütunları komple seçtiğimiz için ilavelerin de rapora gelmesini sağlamış oluyoruz. Şimdi burada bizim emniyet stoğumuzu belirlememiz gerekiyor. Bu emniyet stoğumuzu stoklarımız bitmeden önce bizi uyarması için kullanıyoruz. Yani buradaki emniyet stoğu olarak belirleyeceğimiz tutarların altına indiği zaman bizi uyarmalı ve o stokla alakalı alım yapmalıyız. Mesela bunu yüz diyelim, iki yüz elli, elli, yüz, doksan, yüz kırk, yüz kırk, seksen, kırk. Şimdi burada açıklama diyelim. Evet, buraya şimdi eğer cümle formül koyalım. Eğer kalan stoğumuz küçük eşit emniyet stoğu ise nokta virgül tırnak içinde sipariş verilmeli desin. Değilse boş bıraksın. Bunu da aşağı doğru çektiğimiz zaman şimdi dört tane malzemeyle alakalı sipariş vermemizin gerekliliği, buna göre ilgili kişi bu malzeme alakalı stoklar bitmeden sipariş vermeli. Şimdi sipariş ikinci husus sipariş takip. Bu sipariş takip ekranındaki malzemelerimizi bu raporumuza getireceğiz ve bizim kalan stoğumuz emniyet stoğumuza göre de raporumuz güncellenecek. Şimdi buraya tarihler belirleyelim. Şu şekilde tarihlerimiz olsun. Ürün adı listeden rastgele seçelim. Evet, geçerlilik tarihi. Geçerlilik tarihi bu sipariş alınan malzemenin sistem üzerinde kaç gün bekleyeceğini belirlememiz gerekiyor. Çünkü burada sipariş girilir ama sipariş burada durursa devam hem bizi yanıltır hem de stoktaki malzemelerle alakalı başka bir satışı yapacaksa bu sefer onun satış yapmasını engellemiş oluruz. Onun için bir, bir süre belirlememiz gerekiyor. Ben yedi gün belirliyorum.
Bunu da şey. Şimdi sipariş dedi. Sipariş buraya adetler gireceğiz. Şöyle bir fonksiyonu söyleyeyim. Eşittir diyoruz. Rastgele arada i kullanıp altı üst diyor. Mesela otuz alt elli üst olsun. otuz ile elli arasında buraya sayıları kendi yazsın. Biz teker teker yazmakla uğraşmayalım. Bunu da kontrol C ile değerleri yapıştıralım. Bu. Şimdi durum. Şimdi burada bizim siparişin durumuyla alakalı devamlı burayı güncellememiz gerekiyor. Mesela ne olabilir siparişin durumuyla alakalı? Satışa dönmüş olabilir. Satış olabilir. İptal olabilir. Ya da süresi de olabilir. Süre doldu diyebiliriz. Şimdi bunları buraya getireceğiz. Bunu da veri doğrulamayla getiriyoruz. Şöyle yapabiliriz. K sütunu seçip buraya bir isim verelim. Durumlar diyelim. Şimdi buraya geldiğimiz zaman durumların buraya komple en aşağı kadar seçtiğim zaman her sefer veri doğrulama yapmaya gerek kalmaz. Seçtik. Veri, verinin altında veri doğrulama. Evet diyoruz. Çünkü daha önceden orada yapıldığı için devam etmek istiyor musunuz dedi. Evet dedim. Burada listeyi seçiyoruz. Buradaki kaynak bir şey yazıyorsa burayı temizliyoruz. F üçe basıyoruz. Bu çıkan altları en son yaptığımız durumlardı. Durumları tıklayıp tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Bundan sonra buraya geldiğimiz zaman üç tane buraya belirlediğimiz altta da ilave edebiliriz. Komple K sütunu seçtiğimiz için otomatik olarak buraya gelecektir. Mesela şuna satış diyelim. Buna iptal diyelim. Şunu bir dakika şöyle biraz daha tarihi geçenler olsun. Şöyle. Burası da süresi dolmuş olsun. Şimdi ilk önce şimdi bekleyen siparişlerimizi yapacağız. Şimdi eşittir diyoruz. Eğer eğer burası eşittir boş ise, yani durum herhangi bir şey yazılmamışsa bu siparişleri aynen getirsin. Değilse sıfır getirsin.
Şimdi, evet, şimdi bunu aşağı doğru çekelim. Evet, bu şekilde geldi. Şimdi burada bir husus var. Biz mesela burada durumu güncellemeyi unuttuk. Yani süre geçerlilik tarihi geçti ama burada durumu atlamış olabiliriz. O zaman da bu bekleyen siparişler hala durur. Onun için bunu tarihe göre otomatik yapalım. Buraya bugün diyelim. Şimdi yirmi yedi altı iki bin yirmi bir. Şimdi burada bu tarihi geçtiği zaman, yani yirmi yedi altı geçerlilik tarihi geçtiği zaman otomatik olarak siparişimizi sıfırlansın. Bu durumu doldurmamış olsak bile diğer satışçıların stoktaki malzemeleri doğru görebilmeleri için. Onun için bu formülün başına bir tane daha eğer koyalım. Eğer bu geçerlilik tarihi küçükse bugünden, bugünü sabitliyoruz aşağı doğru çekeceğimiz için. Geçerlilik tarihi geçmişse noktalı virgül sıfır koysun. Geçmemişse ikinci eğer formülünü uygulasın. Ve ikinci parantezi de kapatıyoruz. Evet. Şimdi mesela burada geçerlilik tarihi geçti. Biz buraya durumu güncellemedik. Güncellemediğimiz halde bekleyen sipariş sıfırladı. Aşağıda da aynı şekilde güncellemediğimiz halde sıfırladı. O zaman da stokları da daha rahat, daha doğru görebileceğiz. Bununla alakalı buraya da bir açıklama yazdıralım. Eşittir. Eğer ve burası, yani durum eşittir boşsa ve sipariş eşittir sıfırsa noktalı virgül tırnak içerisinde siparişin süresi dolmuştur. Yani niye sıfırlandı anlamında bilgi için. Nokta virgül değilse boş kalsın.
Gördüğünüz gibi buraya bir şey yazmayı unutsa da arkadaşlar ya da yazmasa da sipariş otomatik sıfırlanacak ve açıklamada gelecek. Şimdi burada bunları ayrıca raporumuza getirmemiz lazım. Onun için bu kalan stoğun yanında bir sütun açalım. Siparişler diyelim. Şimdi ona göre toplam alacağız. E topla. Gelelim buraya. Aralığımızı seçtik. Noktalı virgül. Malzeme adı. Siparişlerimizde bekleyen siparişler. Kapatıyoruz. Ve buraya da bu malzemelerimiz geldi. Şimdi bu formülasyonu buraya eksi siparişleri de koyalım. Evet, şuradaki malzemeden fazla olmuş. Sonra şimdi gördüğünüz gibi açıklamalar hepsi değişti, güncellendi. Buraya bir koyduğumuz zaman o zaten değilmiş. Diğerleriyle o zaten sıfırmış. Buradaki malzeme üçümüzü üç yaparsak burası da artıya döndü. Raporun genel çerçevesi bu kadar. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.